Cüneyd-i Bağdadi'nin hem mürşidi hem de dayısı Seriyyus Sakatî Hazretleri 'Bir hatama 30 yıldır istiğfar ederim' diyor. Sormuşlar 'Efendim, o hatanız nedir?' diye Seriyyus Sakati'ye. Mahşerde Rabbim şefaatlerine mazhar kılsın inşallah. Bir gün diyor 'Bağdat çarşısı yanıyor!' dediler. Bir gün 'Bağdat çarşısı yanıyor!' dediler. Koştum ben de, diyor. Onun da dükkanı varmış Bağdat çarşısında. Yarı yolda karşıma biri geldi. 'Efendim sizin dükkana, sizin tarafa yangın varmadan söndürüldü' dediler, diyor. Elhamdülillah dedim, diyor. Sonra düşündüm ki diğer kardeşlerimin dükkanı yanıp da benim dükkanımın yanmadığına elhamdülillah diyorsun Seri, öyle mi? 30 yıldır bu günah ve hatama istiğfar ederim, diyor.